Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit olan tencerede sufle tarifini paylaşacağım. Dilerseniz malzemeyle başlayalım. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şekeri ilave edip 2-3 dakika boyunca çırpalım. Daha sonra 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilya ilave edelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Kıvamı bu şekilde olacak. Kullanacağımız kalıpların kenarlarıyla beraber her tarafını eşit miktarda yağlayalım. Siz dilerseniz bu aşamada ısıya dayanıklı cam kaseleriniz varsa veya fincanlarınızla da yapabilirsiniz. Kullandığımız kabın ölçüsüne göre kek harcımızın yarısını ilave edelim. İçerisine 2 adet çikolata ekleyelim. Ben bir tanesini bitter, bir tanesini sütlü çikolata olarak kullandım. Siz dilerseniz sadece bitter veya sadece sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ben suflelerimi sufle kalıbında yaptığım için 5 adet sufle elde ettim. Sizin kullandığınız kasenin veya fincanın boyutuna göre bu ölçü değişebilir. Suflelerimizi hazırladık. Pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremizi kullandığımız kalıbın yarısını geçmeyecek şekilde su ile dolduralım. Ben toplam 5 su bardağı su kullandım. Yani yaklaşık 3'te 1'i kadar su ile doldurup suflelerimizi içerisine dizelim. Daha sonra ağzı açık bir şekilde orta ateşte 3 dakika boyunca pişmeye bırakalım. 3 dakika piştikten sonra suflelerimizin üzerini kağıt havlu ile kapatalım. Yaklaşık 12-13 dakika boyunca kapağı kapalı bir şekilde orta ateşte pişmeye bırakalım. Bu aşamada kapağını açmayalım. Suflelerimiz 12 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde kabardılar ve piştiler. Ocağımızın altını kapatalım. Suflelerimizi servis yapalım. Suflelerimiz servise hazır. Çok güzel bir şekilde kabardılar ve çok güzel bir şekilde piştiler. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı unutmayın.